Beyler bildiğiniz üzere bizim 18 beceri bir serimiz var. Oradan düşürdüğümüz dolunayların hepsini topladık geldik. Şimdi demircide bunları artı 9'a basmaya çalışacağız. Bakalım artı geçecek mi? Yani artı 9 olacak mı? Hepsini şöyle artı 6 seviyesine kadar bir hızlıca getireyim. Bir tane artı 7'ye bastık. Şimdi artı 7'ye doğru gidiyoruz. Bu artı 9 olmasa da olur ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu 3 Efsun'u gelip artı 9 olacak. Aha para bitti. Para alıp geliyorum. Evet, paramızı aldık geldik. Beyler sene 2018 mi 2019 mu artık kaç orasını bilemem. Ama Türkiye 2 vardı hatırlayanlar varsa. Türkiye 2'de Razador kesiyorum o zamanlar 105 level bedensel bir tane hesabım vardı. Razador'dan da ne çıkarsa hepsini açıyorum. Yani sandıkların hepsini açıyordum ben. Pazara atmıyordum. Hiç böyle ne alev attı, ne pet kitabı sandığı attı, ne yumurta attı. O zamanlar Razador yumurtası da değerli. Abi bir tane King kılıcı atmış. King kılıcına bir baktım 55 ortalama. Yani 55 ortalama King kılıcı çıkartmışlığım var Razador sandığından. Çıkıyor yani. Öyle bir şey. Şimdi 4 tane artı 8 dolunayımız var. Bak şu artı 9 olacak dedim değil mi ben? Ben dedim abi bu gidecek. Bak bu artı 9 olacak dedim. Anında artı 9 oldu. İkinci artı 9 geldi. Tamam, bu ikisi de yandı. Hayırlı uğurlu olsun. 22 ortalama, 13 ortalama. Bak bu artı 9 olacak dedim. Gitti. Bunu artı 9 yaptı. Az çok çözmüşüz bu işleri ya. 3 Efsun bir item artı 7'ye kadar gidiyorsa o item artı 9 olur zaten kardeşim. Bas yani, korkma. Şimdi ben hesabı bırakırım buraya, gider Bilge Kral'ın zımbırtısından alırım. Bırakırım bir yere, derece şey yapar. G7 olmuş, kaldı 4 tane. 4 tane sonra bunu da P açarız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz video like, yorum atmayı unutmayın. Abone sayımız cidden çok düşük. Shorts izlenmelerine göre yani bayağı düşükte kalıyor bizim abonemiz. Abone olarak bana destek olabilirsin. Sen bana destek olursan ben daha güzel içerikler çıkartırım. Buna emin olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Yepyeni bir seri gelecek. Ya Şaman ya da Ninja ile Hydra serisi gelecek. Siz onu da yazın. Şaman'la oynayalım. İşte 120 level kıyaneti falan belki VSL'ye döndürürüz. Ya da Hydra'lık bir ninja mı yapalım? Başlangıç bir levelden. Yorumlarda buluşalım.